Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, bizler çok şükür iyiyiz. Ee, bugün günlerden cumartesi ve saat şu an tam beş buçuk, yani akşam oldu. Ve <laughs> Akif az önce evden çıktı ve Zeyd Mirza'yı almaya gidiyor. Yani bu iki gün artık sona erdi. Oğluma kavuşacağım bugün. Benim için o iki gün çok uzun geldi gerçekten. Zaten sürekli onunla konuştum falan filan. Ama keyfi gerçekten çok yerindeydi. Hani hiç bizi aramıyordu. Galiba küçük olduğu için daha anlamadı ama biz tabii onu çok özledik. E, kayınvalidemlerden de Allah razı olsun. Buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel baktılar. Çok ilgilendir, ilgilendiler. E, öyle şimdi de ona kavuşma e, vaktim geldi. Birazdan gelirler. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bilmiyorum. Bu mutlu anımı sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, ve ben kendimi nasıl hissediyorum konusuna gelirse gerçekten daha da e, fit hissediyorum kendimi. Çünkü iki gün boyunca hani yattım sürekli, işlerimi hallettim böyle, ne bileyim vücudum dinlendi, iyi geldi aslında. O yüzden kendimi şu an daha çok iyi hissediyorum. Hani çok şükür öksürüğüm falan da kesildi. Ee, bakalım. Ee, umarım bir sorun olmaz, yani iyileşiyoruz. Ee, dediğim gibi oğlumu bekliyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım, Allah'ım yarabbim. Çok e, değişik bir his gerçekten. Öyle sabırsızlıkla bekliyorum. Ee, dediğim gibi sizlerle de paylaşmak istedim bu mutlu anımı. Ee, belki mutluluğumuza birlikte ortak olmak isteyenler vardır diye. Eminim benim için sevinenler de olacaktır. Öyle arkadaşlar, şimdi işte bekleyeceğim. Başka bir işim yok. Bu arada akşam oldu, çok karanlık diye bu ara yere girdim de her yerde maalesef şu an ışık çok kötü. Bakın mutfakta böyle mesela. Böyle. Şu anlık dediğim gibi yapacak bir şeyim yok. Duş aldım ve oğlumu bekliyorum. Artık Zeyd Mirza eve gelince kamerayı tekrardan açarım. Hoş geldin. Hoş geldin. Annem. Hoş geldin aşkım benim. Annem. Seni çok özledik. Bak bir. Zeyd. Ya ben şimdi öpemeyeceğim mi bunu? He? Zeyd Mirza sen evini özlemedin mi? Ha? Allah'ım şaşkın şaşkın bakıyor. Zeyd.
Sen özlemedin mi anneyi? Bir tanem. Annem. Ne yapıyorsun? Niye konuşmuyorsun? Akif bu neden çıt çıkartmıyor? Bir çıt vermiyor ya. Anneciğim. Hmm, bir tanem benim. Aşkım benim. Aşkım benim. Ne oldu? Hı? Gel bir içeri gidelim gel. Mirzoşum.
Ne kurban babiş?
Babası mis gibi yıkıyor şimdi Zeyd Mirza'yı.
Evet. Evet değil mi babiş?
Değil mi?
Evet, tamam.
Sonrasından da mışıl mışıl uyuyacak çünkü uykusu gelmiş teyzeleri.
Hı?
Saat akşam, <laughs> akşam oldu.
Ay. Oğlum.
Annem seni nasıl özledik anlatamam ya.
Dur oğlum dur.
Hep burnunu da temizle babası. Annesi saçları nasıl uzamış maşallah.
Evet.
Normalde oturuyordu, ne hayır uzandı Akif.
Uza önceden uza aslında uzanıyordu. Ben oturtmaya başladım son, son zamanlar.
<laughs> Yerim ben bunu ya.
Elhamdülillah hemen bunu şöyle yapayım oğlum.
Hadi hemen yıkayalım, üstünü de giydirelim.
Hoppala.
Mis gibi.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Yani durmadığı için mecburen çizgi film açtık. Normalde gerçekten öyle hiç açtığım olmuyor yani nadir oluyor ama durmuyor beyefendi. Bak şimdi kapatsam bak nasıl bakıyor.
O tarafta katsana aşkım.
Ya bu çocuk nasıl fena. Bu bebekler niye böyle?
<laughs> Çok kolay.
Buradan sizlere soruyorum anneler, sizler bebişlerinizin tırnaklarını nasıl kesiyorsunuz? Yani biz gerçekten yapmadığımız şey kalmıyor ama hiçbir şekilde durmak istemiyor. O yüzden iki dakika izleyebilirsin oğlum, sonra yatacak zaten.
Önüne kaç.
Değil mi?
Dur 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 dur.
Ama zaten artık eskisi kadar kasmıyorum kendimi, hani e, gerektiğinde açıyorum ilgisi dağılsın diye.
Dur.
Değil mi Zeyd Mirza? Tabii böyle sürekli izletmek zararlıdır da. Biz hep açmıyoruz. Böyle ihtiyacım olduğuna mecbur açıyorum.
Zaten büyüdükten sonra yani ki, kim öyle diyorsa hep çocuklar hep film izliyor.
Hiç oturmayacaklar yerinde. <laughs> Ya öyle de çocuk yani.
Vallahi.
Ama öyle sürekli izletmiyoruz biz de tabii.
Yani çocuk. Dur oğlum tamam tamam dur.
Ama böyle durumlarda mecburen açıyoruz. Ne yapalım? Sizlere de göstermek istedim. Öyle her şey kolay olmuyor maalesef.
Eee.
Değil mi? Ama az kaldı bak, duruyor.
Öyle.
Önce yemin ederim durmadı. Açtığım an durmaya başladı.
Bu millet sanıyor ki böyle çok kolay. Yani öyle görünen görünen öyle göründüğü gibi her şey değil, kusura bakmayın.
Yok, yaşayanlar biliyordur bence. Ama anneciğim gözünü hiç ayırmıyorsun. Bak önüne oturuyorum, ne yapıyor?
Tamam tamam tamam.
Önünü kapatıyor.
Kaç annesi oradan. Annesi kaç.
Bak bir dur bak, kapatacağım. Tepkisine bakalım, bekle. Warte mal.
Bir kapatma dur biteyim biteyim öyle kapat.
<laughs> Ama merak ettim ne yapacak. Dur. Aha.
Dur bir sadece stop yaptım.
Ben de bittiydim zaten.
Vallahi hadi.
Ama bir ayakları kaldı. Ayaklarını da direkt almak istiyorum.
Al ayaklarını da yap.
Aç anne aç. Hemen aç. Bittim zaten.
Yok dur bir böyle baksın bir hani duracak mı? Ne oldu anne, kapattı mı? Seyit.
Aç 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 aç.
<laughs> Dur bir.
Anne açsana. Annesi açsana, kesemiyorum.
<laughs> Ha, açtım. Ee, görüyorsunuz. Oğlum babaannengilde ne yaptın sen? He?
Vallahi babaannesi bir, böyle bir tas çorba içiyormuş babaannesi.
<laughs> Maşallah diyelim.
He vallahi maşallah.
İştah yine yerine gelmiş değil mi? E tabi babaanne evinde de gelmesin mi iştah yerine? Babaannesinin yemeklerini yemiş. Oh.
Annem annem böyle acayip duygulanmış herhalde.
<laughs>
Diyor o yedikçe diyor ben seviniyorum diyor. O yedikçe ben seviniyorum diyor vallahi.
Öyle oluyor değil mi işte evlat, torun.
Aynen.
Hı, hadi bakalım kes. Ondan sonra doğru uykuya beyefendi.
Ee, hangi taraftan kesecek orayı?
Evet arkadaşlar, oğluma kavuştum. Sizlerin de gördüğünüz gibi. Ee, şimdi mutfaktayım, yemek yapacağım. Kendisini banyo ettirdik ve şimdi uyuyor. Çünkü çok uykusu vardı. Biz de dedik hani duşunu aldıralım, rahat rahat uyusun minnak bey. Şu an uyuyor ve aşırı mutluyum ona kavuştuğum için. Ee, şimdi yemek yapacağım dediğim gibi. Bu arada bornozumu şimdi bilerek çıkartmıyorum yazanlar olursa diye. Çünkü zaten yemek yapınca hani saçım etrafta olmaması iyi. O yüzden kafamda bırakacağım şu anlık. Ee, ne yapacağım? Hemen bir e, sulu köfte yapacağım arkadaşlar. Patatesli sulu köfte. Hemen başlayalım. Ee, bir saniye eldiven alacağım bir tane. Hem oğluşum da yer annesinin yemeğini. Ee, bu arada hepsini yapacağım. Biraz fazla olursa sıkıntı değil. Çünkü Akif de çok seviyor bu yemeği. Zeyd Mirza da seviyor, o yüzden. Ee, tüm köfteyi kullanacağım. Hafif buzlu da neyse. Artık bir şekil yoğuracağız diye düşünüyorum. Önce köftelerimi e, halledeceğim. Ondan sonra da şey yapacağım. Adını siz getirin, patatesleri. Yani ilk bunu böyle yuvarlayıp böyle buranın içine alacağım. Bir tane yumurta ekliyorum. Bu arada normalde soğan da e, koyuyorum ama şey yapacağım, köftenin içine, yani topların içine eklemeyeceğim. Yemeğin içine ekleyeceğim. Hani ekstradan iki yerde de soğan olmasın. Sonra baharatlıyorum. Kırmızı pul biber. Ama çok e, dökmeyeceğim. Çünkü Zeyd Mirza da yiyor. Hani e, çok acı olmasın. Karabiber Vegeta.
Kimyon, işte istediğiniz baharatları şöyle dökersiniz. Bir de kırmızı pul biber ekleyeceğim. Aynen, şimdi bunu bir güzel yoğuracağım. Biraz hızlı yapacağım. Saat çünkü altı buçuğa geliyor. Aslında kahvaltıyı da geç yaptık biliyor musunuz? Kahvaltıyı da bayağı geç yaptık. O yönden... Aa, şey unuttum. Şey, ince bulgur. Köftelik bulgur <laughs> ekliyorum içine biraz da. Unuttum şu an çıkarmayı. Neyse durun bir şunu bir iyice bir yedireyim. Ondan sonra getiririm. Biraz buzlu olduğu için e, zor yoğruluyor. Maalesef. Bu arada geçen e, bir videomda demiştim yumurta yok diye köfte için. Ben böyle köftelerde genelde hep yumurta kullanıyorum. Çünkü galiba böyle köfte kullanmayınca köfteler dağılıyor gibime geliyor. Bilmiyorum. Tabii herkes farklı yapıyordur ama kullanmayanlar da varmış şey yumurta. Şimdi gidip bir ince ince bulgur <laughs> konuşamadım. İnce bulgur getireyim de öyle yoğurayım. Şu anlık bu dursun. Eldiveni de taktım bu arada da neyse bir elle gidip getireceğim şimdi. Evet, getirdim ince bulguru. Yanlış olmasın aman. Göz kararı arkadaşlar. Göz kararı ekliyorum. Çok az yani, fazla değil. Çünkü kıyma zaten çok. O yüzden az ekliyorum. O kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi güzelce ne yedireceğim. Evet canlar, ben şimdi soğanımı kavuruyorum. Evet, çekim yapmayı yarıda kestim çünkü annem aradı, annemle konuşuyorduk. Şöyle soğanımı güzel kavuruyorum ve mis gibi kokuyor şu an. Burada patateslerimi doğradım. Köftelerim de burada. Tonton köftelerim. <laughs> Annemin kızıyım. Annem gibi tonton köfte yapıyorum hep. Bakın. Ama yani hemen olsun dedim. Zaten geç oldu. Lezzet önemli diye düşünüyorum. Şimdi bunlar biraz daha kavrulsun. Salça ekleyeceğim. Bunu kullanıyorum. Son patateslerimi ekleyeceğim. Onları biraz kavuracağım. Suyunu ekleyeceğim. Onlar biraz piştikten sonra da köftelerimi ekleyeceğim. Bir de şöyle baharatlarım var. Burada reyhan var. Bunu kayınvalidem vermişti. Böyle köfte yemeklerine çok yakışıyor. Öyle şu anlık. Evet, yemeğim şu an pişiyor. Ve ben de fırsattan istifade saçlarımı taramaya <laughs> geldim. Bu arada makine çalışıyor. Onun sesi gelebilir. Oğluşum hala yatıyor. Birazdan uyanır. Tam yemek hazır olduğu zaman kalkar diye umuyorum. Çünkü birlikte üçümüz yemek yiyeceğiz. Özlemişiz yani. Şimdi Şu spreyimi sıkacağım. Kolay taranma, taranması için gerçekten çok mucize bir şey. Çok severek kullanıyorum. Bunu da Sara'dan öğrendim, kardeşimden. Çünkü o hep bundan tarıyor. İyi oluyor ya. Kolay taranıyor saç taramayı sevmeyenler için. Güzel. Bakın hemen açılıyor. Normalde ilk uçlardan başlamak gerekiyor da ben hep karışık yapıyorum ya. Keyfime göre. Ama açılıyor zaten hemen. Gördüğünüz gibi. Gerçekten evde çamaşırlar bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Habire e, çamaşır çıkıyor. Az önce yani bu makineyi çalıştırmadan önce çamaşır bitti diye sevinmiştim. Sonra hepimiz duş aldık, yine kirli çamaşırlar çıktı. O yüzden hiç bitmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ömrümüz çamaşır yıkayıp çamaşır katlamakla geçiyor hepimizin. Şunu da tarayayım. Yemek pişsin, sizlere de gösteririm. Köfteli, yok patatesli sulu köfte. Aynen. Neyse arkadaşlar, şimdilik kapatıyorum. Sonra açacağım tekrardan. Bir rahatlama geldi vallahi. Nice nice. Acaba örsem mi ki yine? Em, geçen örmüştüm, çok güzel olmuştu açtıktan sonra. Bilemedim. Aslında örebilirim de. Şu an eriniyorum. <laughs> Buna bile eriniyorum. Şunu atalım. Yine biraz saç fark ettim de saçım biraz döküldü. Normalde dökülmüyordu artık böyle de. Koronadan mı acaba döküldü? Neyse canlar. Sonra tekrardan görüşürüz.
Bu arada arkadaşlar bakın, sizlere hiç göstermeye fırsatım olmamıştı. <clears throat> Zeyd Mirza'yı yürüteç aldık. Çünkü birçok kez sizlere de bahsetmiştim. Gerçekten yerinde durmak istemiyor diye. Hani canı sıkılıyor. Peşime gelmek istiyor ve tabii yürüyemeyince sinirleniyor. O yüzden yürüteç aldık. Tabii gün içinde böyle yirmi dakikanın üstünde içinde durdurmaya bakıyorum. Yani gerçekten hani ölçülü bir şekilde, hani dozunda sadece biniyor.
Em, ve çok geç aldık. Normalde bazı bebişler altı aylıkken falan binmeye başlıyor ama biz bayağı bir geç e, başladık. Ama yapacak bir şey yok. Hani almayacağım diyordum ama aldım. İnsan gerçekten yapmayacağım dediği şeyleri sonradan yapıyor ama e, dediğim gibi zaten hani yürümesine az bir süre kaldı diye inanıyorum İnşallah. O yüzden fazla kullanmayacak zaten. Biz de e, aldık yani. Sonuçta hepimiz bunlara binerek büyümedik mi yani? Evet biliyorum şu an e, yorumlar gelecektir yürüteç zararlı diye. Ama ne yapalım arkadaşlar, çocuk sıkılıyor ve bunun içine binince en azından istediği yere ulaşıyor. Hani heyecanlanıyor, seviniyor. Ee, dediğim gibi gün içinde fazla zaten binmiyor. Zeyd Mirza'yı çok nadir bunun içinde görebilirsiniz. Ama bir kere size içine koy, koyunca göstereceğim nasıl heyecanlandığını. Yani değişiklik. Bunu da bu aradan, e, bu arada şeyden aldık. X X L Lutz'tan aldık. Böyle. Şu ana kadar memnunuz yani. Bu şekilde sizlere de göstermek istedim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. <clears throat> Ben şimdi sofrayı kuracağım. Yoğurt falan götürdüm. İçecekleri de götüreyim. Ondan sonra yemeğimizi afiyetle yiyelim inşallah. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Böyle.
Fazla da öpme ha.
<laughs> Arkadaşlar hemen vermeyince bağırıyor bakın.
Hı hı.
Ama anneciğim biraz fazla sıcak. Biraz soğusun Zeyd Mirza.
Annesinin yemeklerini de çok seviyor benim oğlum.
Bak annesi üflüyor değil mi? Annesi üfleyerek veriyor. Al aşkım.
Benim balım afiyet olsun.
Oh. <laughs> Bakın Zeyd Mirza'nın tabağı gözükmüyor.
Afiyet olsun.
Köftesi ve patatesi. Tabii böyle bölüp yediriyorum. Gördüğünüz gibi. Afiyet bal şeker olsun benim balıma. Ama biraz fazla sabırsız. <laughs> Soğumasını beklemedik tabii değil mi? Yemeği beklemedik.
Hı? Yarasın oğluma.
<laughs>
Benim oğlum koca erkek oldu da yemek yiyor bizde.
Evet. Hı hı. Yoğurdunu da yiyor. Al aşkım. Yoğurt al. Oh. <laughs> Evet, biz yemek sonrası biraz etkinlik yapıyoruz oğlumla. Zeyd Mirza düşeceksin anneciğim. Al, al, al. Ama bu kartları yaptık bak, bunları yapmamız lazım. Değil mi? En son salatalığı yaptık. İşledik. <laughs> Zeyd Mirza okulda. <laughs> Nein oğlum, kartlar yenmez bak anneciğim. Hayır. Hadi bunları ver bana. Şimdi bakalım sırada ne varmış. Aa, Zeyd Mirza tilki. Burada bir tane tilki var. Evet, sen de dokunmak istiyorsun ama yeme sakın. <laughs>
Ya.
Evet arkadaşlar, Zeyt Mirza'yı şu an yatırdım tekrardan. Gece uykusuna geçti. Pışpışını da açtım. Öyle uyuya, uyuyakalır şimdi kendisi. Ben de işlerimi hallettim zaten. Mutfağımı falan toparlamıştım. Ve uzanacağım, dizi izleyeceğim. Aşk Mantık İntikam dün çıkmıştı. Ben genelde hep çıktıktan sonra izliyorum. YouTube'da reklamsız, öyle daha iyi oluyor. Şimdi onu izleyeceğim. O yüzden videoyu burada artık kapatıyorum. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.